Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bak bu kırmızıya basınca ışıklar yanıyor burada bakın.
Evet, Onur Miraç bugün sana gösterecek ilk yardım araçlarını gösterecek. Bakın burada bir ilk yardım istasyonu var. Telsizi var. Anneciğim bir anons yap bakalım.
Buraya basınca bakın. Acıdı, acıdı, acıdı.
Evet, oradan acil durum var. Anneciğim göster bakalım şunu, ben sana birazcık yaklaştırayım. Bu sarı ışıklara bak. Neler var diye basalım.
Acaba bunlardan ne oluyor basınca?
Şunu bir kapatalım. Ne oluyor? Evet. Bakın buradan çalışıyor. Evet, acil durum araçlarının sesleri çıkıyor değil mi anneciğim? Ambulans, itfaiye, polis.
Bu garaj boş galiba.
Ah, o garaj boş galiba. Bir bakalım garajdan ne çıkacak? Hepsini bir tanıtalım. Garajın içinden kim geliyor? Bir itfaiye geldi. Bakın itfaiye bir ilk yardım aracı. Bakın ben de anons yapayım mı? Yap bakalım anneciğim sen. Bas, kenarına basıp Onur Miraç konuşuyor. Bakın.
Ambulans, polis.
Ama kenarına basmadığın için ses gelmiyor, telsiz sesi.
Ambulans, polis, itfaiye, ambulans, polis, itfaiye, ambulans.
Evet, acil durum.
Göreve hemen.
Evet, bakın bu bir itfaiye. İtfaiye araçlarını gösterelim anneciğim. Sonra diğer ilk yardım araçlarını gösteririz. Evet, Onur Miraç telsizini de yerine taktı. Bakın burada da bir itfaiye var. Anneciğim bunlar dursun, bunları sonra gösterelim. Bakın bu itfaiye nasıl?
Merdiveni oluyor onun, bakın.
Merdiveni uzuyor. Onur Miraç bize hepsini gösteriyor.
Bak nereye kadar kalkıyor.
Evet, ben de buradan size ses yapayım.
Bakın uzuyor, gösteriyor.
Evet.
Ağaçta kedi kaldı. Ağaçta kedi kaldı.
<laughs> Evet, itfaiyeler hep yangına gitmez değil mi çocuklar? Bakın ağaçta kedi kalmış. Onur Miraç bize bunu gösterdi.
Du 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 du.
Merdiveni de uzuyor diye. Onur Miraç bak burada da küçük bir itfaiye var. Bakın biz size bizdeki itfaiyeleri gösterelim.
O onun annesi.
Evet, buradan su fışkırtıyor. Bakın burada da bir itfaiye yine otomobili var.
Bu da, o da anneannesi. O da anneannesi, bu annesi, bu da çocuk, bu da baba.
Peki bu kim? Bakın bir tane daha geldi.
Oo, o ortanca, ortanca.
Aa, bakar mısınız? Bir itfaiye. Ne kadar çok itfaiye var. Bu da böyle tekrardan anons edelim mi?
Bakın, bakın arkadaşlar, bu ortanca.
Bakın. Evet.
Bak, bak ambulans itfaiye.
Evet. Bakar mısınız? Ne kadar çok itfaiye var.
Hasta var, hasta var. Va, va,
O da ambulans itfaiyeymiş. Anneciğim başka gösterecek itfaiye kalmadı. Çocuklar bakın bu itfaiyeleri yerine gönderelim.
Ben hasta vardı.
Sen de alarma bas. Hadi o zaman itfaiyeleri yerine gönderelim. Diğerlerini tanıtalım.
Ama bu ambulans.
Bu da gidiyor.
Gönderme bunu.
Hayır anneciğim o da itfaiye. Bak itfaiye diye yazıyor üzerinde. Ver bakalım bunu da koyalım bak. İtfaiye sen okumayı bilmiyorsun ya. Hem kırmızı renkli. Bakın burada da bir itfaiye. Yine anonslarla gitsinler.
Bak. Ağaçta kedi kalmış hemen gitti. Bir de yangın çıkmış.
Hemen gitti. Bir de yangın çıkmış. O zaman sırada kim var? Onu göster bakalım bize. Bakın evet bir polis arabası. O zaman polis arabasını da anons et.
Hırsız var. Hırsız var. Hırsız var. Hırsız var.
Evet.
Wow, wow.
Evet. Onur Miraç çalıştırdı. Bakın bir polis arabası. Tepe lambaları var polis arabalarının. Polis arabaları da acil duruma gider. Onur Miraç. İşte burada da bir polis arabası var. Bakın. Ama bu polis arabasının tamire gitmesi gerek. Tekerleri yok. Bakar mısınız? Sadece anons ediyor. Bu da kim? Bakın bu da bir polis arabası. Ne kadar büyük. Şunu tekrardan çalıştıralım. Onu kapatalım mı anneciğim? Bakın bu da böyle ışıklı.
Kapat.
Alttan dönüyor.
Arkadaşlar bunu kapatalım mı? Komşular uyuyor.
Evet komşularımız uyuyor. Bir polis arabası.
Wow.
Bu da bir polis arabası.
Bak bunun sireni nasıl? Wow, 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 wow.
Onu tekrardan aç sirenini. Bu da bir polis arabası. Bakın bu da küçük bir bay polis arabası. Bu da bir polis otomobili. Vos vos. Bu da bir ekip otosu değil mi anneciğim? Polis minibüsü. Ne kadar çok polisimiz var. O zaman tekrardan anons edelim.
Bak orada da var polis.
Aa burada da evet dikkat etmemişim. Bakın çocuklar burada da bir polis çekici var.
Kaç tane polis geçmişim odama be ben.
Evet kaç tane seçmişsin? Hadi şimdi anneciğim anons et. Tüm birimler, tüm ekimler yerine diye.
Benim ne kadar polis arabam varmış.
Evet daha bir sürü var anneciğim ama çıkartamadık.
Ay ay, ne oluyor burada?
Tüm birimler yerine de bakalım.
Bütün birimler garajıma güçlü fırtına çıkacak birazdan. Herkes uçuruyor.
Aa güçlü bir fırtına çıkıyormuş. Evet çekici yerine. Vos vos araba sen de yerine. Ekip otosu sen de yerine. Bay polis arabası tepe lambalı. Büyük polis arabası sen de yerine. Sen de polis arabası yerine. Bakın bu polis arabasına da yardımcı olduk. Bu da yerinde.
İstes.
Anneciğim şimdi de orada bir tane daha var. Bakın bir ilk yardım aracımız daha var. Onu da göster bize.
Acaba burada ne var?
Orada itfaiye vardı. Boş kapalı garajımız. Hadi bakalım diğerini göster bize.
Polis arabasını var. Onun yeri de burası.
Anneciğim onları koyduk şimdi yerine. Sen ambulansı bize göster bakalım.
Ambulansa da bir bas.
Bak çalışacak gidecek.
Ha, çalışacak. Önce çalıştıracak.
Bak.
Evet bakın bu da bir ambulans. Anons ediliyor. Hadi gel bunun için de anons yap bize.
Aynen. Hazır abiler, abiler şehirler, bütün fırtınalar çıkacak.
Ambulans çok güçlü bir fırtına çıkacakmış. Burada
Hem de bütün arabalarla uçuruyor. Şehirde araba kalmıyor biliyorsun.
ay, olamaz. O zaman ambulans gelmedi. Bakın burada da bir tane kim var biliyor musunuz? Büyük bir ambulans var. Bu nasıl?
Onun bebeği gezdirecek birazcık.
Evet.
Gezdirecek onu.
Ama onun içine sığmaz ki. Bir arkasında ne vardı ayrıca? Sen bize göstermedin. Aa, gerçekten Onur Miraç bindirdi. Ama bakın aslında orada ne vardı biliyor musunuz? Sedye vardı. Onur Miraç sedyeyi çıkarttı. Böyle sedyeyi ayaklarıyla açıyoruz. Hastayı bindiriyoruz.
O da açılıyor.
Sonra tek bakın böyle bir ambulans.
Bir daha açıldı.
Anneciğim çık.
Birazcık bebeğini gezdir.
Ama bunu çıkartalım. Ambulans her an acil duruma hazır olmalı. O yüzden ne yapalım? Sen yine sedyeyi içine koy. Bakın kapısını açtık. Küçük ambulansı. Ay sıkışmış bu ambulans burada çıkarttık.
Dur anne.
Bakın sedyeye koyduk.
Herkes yerine diyeceğim ben şimdi. Herkes yerine! Bütün birimler! Herkes yerine, bütün birimler güçlü fırtına çıkacak.
Gördünüz mü?
Şehirde bütün arabalar kalmıyor. İnsanlara bile uçuruyor.
Aa, fırtına çıktı.
Hayvanlara bile uçurabiliyor.
Çocuklar ambulansın tekerleği çıktı. O yüzden biz hemen gitmeliyiz. Acil duruma hazır olmalıyız. Hemen o zaman arkadaşlar görüşürüz. Yeni videolarda görüşmek üzere de kapatalım.
Ben şimdi pikniğe gideceğim.
Biz şimdi pikniğe gidiyoruz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.